Merhabalar. Bu videomuzda bilgisayarımıza Zoom programımızı internetten nasıl indirebiliriz ve bilgisayarımıza indirdiğimiz programı nasıl kurabiliriz? Bunların cevabını bulabileceğimiz bir video olacak. Tarayıcımızdan Zoom programını arattırıyoruz ve karşımıza Zoom programının web sitesi geliyor. Buradan download kısmına girip download diyerek Zoom programımızı bilgisayarımıza indiriyoruz. İndirdiğimiz programı buradan sürükleyerek masa üstüne atıyoruz. İndirdiğimiz programı çalıştır diyerek bilgisayarımıza kuruyoruz. Bilgisayarımıza Zoom programımız kuruldu ve arayüz ekranı geldi.